Kadın Kolları Başkanımın dediği gibi kendileri 6 ay, bizde 8-9 ay falan oldu. Kocaeli'deki teşkilatlanma görevimizi Genel Başkanımız bize tevdi ettikten sonra 10 tane ilçemizde tamamen teşkilatlandık bütün birimleriyle. Allah nasip kısmet ederse son iki ilçemizde, yani Karamürsel ve Derince son noktalara geldik. Derince ilçe başkanımıza burada görevi tevdi edecektik. Sayın Genel Başkan Yardımcımıza sertifikasını verecektik ama yetişmediği için o da kusura bakmasın teşkilat mensuplarımız. Ama teşkilatlanmamızı çok şükür, Allah'a çok şükür. Kocaeli'de teşkilatlanmamız bitti. Evet, teşkilat başkanlığımızın, Kocaeli İl Teşkilat Başkanlığımızın yaptığı bir program vardı arkadaşlar. Bütün ilçe satında, bütün ilçelerimizi, esnafımızı, mahallelerimizi, STK'larımızı ziyaret etmek için bir program yapmıştı. Bu programın 4 tane ilçesini ziyaret ettik. İnanın 100-150 kişilik gruplar halinde böyle sokak sokak, cadde cadde gezdik ve esnafımıza gittik arkadaşlar. Sayın Genel Başkanımızın milletin teveccühünü gördük. Şöyle hiçbir esnaftan, hiçbir vatandaşımızdan gayrı ve art bir şey duymadık. Ve inanın millet Yavuz Ağıralioğlu'nu bekliyor. Ve Allah nasip ederse de biz Anahtar Parti olarak bu milletin önüne projelerimizle, gençlik kollarımız, kadın kollarımız, memlekette bulunan bütün STK'larımızla milletimizin önüne koyacağız ve biz geleceğiz, projelerimizle bu memleketi yöneteceğiz ve bu memlekete de talibiz arkadaşlar. Şimdi takdir edersiniz ki öyle kısa bir dönemde teşkilat kurmak ve yeni teşkilat kurmak zordur. Seçim şöyle bir söylenti oldu farkındaysanız siz de. Dediler ki her an Türkiye seçime gidebilir. Dedi ki tamam, seçime gidersek genel merkezimizle birlikte bir ayın içinde 8 tane ilçemizin kongresini yaptık. Ve bu seçim 8 tane ilçemizin kongresiyle birlikte hemen akabinde ilçe kongrelerimizi de yapıp seçime hak kazandık arkadaşlar. Bir önemli konuda altını çizerek söylüyorum. Çok kısa sürede üye kampanyasına başlattık. Aşağı yukarı 6.000 tane üyemiz var. Şu anda 4200 civarı olması lazım. 4200 tane de resmi kayıda girmiş durumda.
Her cumartesi günü bütün ilçelerimiz, biraz aksaklıklar oldu ama olsun. Her cumartesi günleri bütün ilçelerimiz kendi ilçelerinde, kalabalık bölgelerde ilçe standlarını açıyorlar. Milletimizi üyeye davet ediyoruz, edeceğiz de. Milletimizin ayağına gidiyoruz. Kapı kapı da dolaşacağız inşallah. Bir siyasi partinin parti olabilmesi için ben hep şunu söylerim, arkadaşlarıma da dedim. Eğer teşkilatlanması bitmiş, mahalle temsilcileri de atanmışsa tamam, bu parti olmuştur demek. Arkadaşlar bizim de o safhaya gelmemize çok az kaldı. Birçok ilçemizde mahalle temsilcilerimizin %40'ını 50'sini atamış durumdayız. Merkezimizin yaptığı Ar-Ge çalışmasında bizim nezdimizde de çok kıymetli gördüğümüz parti içi çalışma, eğitim çalışması yapıldı. Orada bütün parti mensupları arkadaşlarıma her birinize tek tek teşekkür ederim. Bu eğitim çalışmasında arkadaşlar Türkiye'de birinci sırada Kocaeli var. Çünkü en çok bu çalışmaya biz katıldık yani. Şimdi biz bu arada siyaset yaparken sakın ha basın mensuplarımız da buradayken söyleyelim. Kocaeli'nin sorunlarıyla da ilgilenmiyoruz değiliz. Şu anda Kandıra'da yapılması düşünülen bir çöp tesisi var. Onun hakkında hem önerilerimiz var. Tabii burada bunu konuşmak çok uzun süre alacağı için arkadaşlar çok fazla açmayalım. Hem önerilerimiz var hem de o bölgenin yeraltı suyu kaynağı bakımından, içilebilir su kaynağı bakımından en zengin bölgelerimizden biri ve o bölgeyi kirletmek istemiyoruz. Kimseye kirletmemeyi düşünüyoruz orayı. Bir de arkadaşlar bizim turizm bölgemiz olan Kartepe ilçemiz var. Haddane ve çelik fabrikası yapılması düşünülüyor. Çelik fabrikası ve haddane o turizm bölgesi diye şimdi lanse edilen bölge, eğer o fabrika kurulursa bütün turizm ölür orada. Ona da karşı çıkacağız. Onun da projemiz var, önerilerimiz de var. Biz çelik fabrikası haddane yapılmasına karşı değiliz. Çöp fabrikasına yapılmasına karşı değiliz. Yerine ve mekanına karşıyız arkadaşlar. Bunu da burada belirtelim yani. Ve biz bu projeleri hazırladık. Tabii çok önemli bir konu var Kocaeli'de. Özellikle ara eleman sorunu olan bir bölgedeyiz. Depolama alanda sorunlu olan bir bölgeyiz. Kentsel dönüşümde Türkiye'nin en sorunlu bölgelerinden biriyiz. Deprem bakımından en tehlikeli bölgesinde yaşıyoruz. Kıymetli arkadaşlar, bunda Çalıştayını yaptık. Projeler elimizde hazır. Genel merkezimize de projelerimizi gönderdik. Ve bu projelerin de kabul gördüğünü genel merkezimiz tarafından gördük. Önümüzdeki dönemde 1-2 hafta içerisinde kıymetli basın mensuplarımıza bu projelerin hepsini göndereceğiz. Ve gerekirse tek tek bu projelerin üstünde tartışacağız ve hem çözüm önerilerimiz var hem de tavsiyelerimiz var. Onları da sayın basın mensuplarıyla beraber paylaşacağız arkadaşlarımızla. Evet, son konumuz. Daha çok konuşulacak şey var ama çok konuşulacak şey var. Çok yapılması gereken projelerimiz var, fikirlerimiz var. Kendi parti içinde teknik elemanlardan oluşan bir kadro kurduk. Tamamen mühendis bir ekipten, Kocaeli'nin kentsel dönüşümünden, trafiğinden, kavşaklarından. Ben buna inanıyorum. Kocaeli Türkiye'nin en güzel şehirlerinden biri ki bana göre Kocaeli'nin en güzel şehri. Bu şehri bir şekilde sanayi kenti yapmışız ama yaparken plansız, programsız yapmışız. Onlar hakkında da projelerimiz hazır. Onları da kamuoyuyla da paylaşacağız. Basın mensuplarımızla paylaşacağız. Biz şunu arkadaşlarımızla tartıştık zaten. Yaptığımız bu bütün projeleri önce genel merkezimize gönderelim. Kabul görsün. Kabul gördükten sonra da kamuoyuyla paylaşalım. Beni dinlediğiniz için, buraya geldiğiniz için.